Geçecek, geçecek.
Türkiye üretemediği müddetçe başka ülkelere köle olmak zorunda kızım.
Türkiye'nin tabutuna çiviyi çaktılar.
Uzun lafın kısası ortalık çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı.
Paran olmuş pul. Paranın bir değeri yok senin dünyaca.
Köylü kazanacak, çiftçi kazanacak ki şeyle de geçinecek.
Çiftçi demek, aş demek, üretim, istihdam ve sermaye demek. Bugün Çiftçiler Günü. Bizler de Çorumlulara ve Çorumlu çiftçilerimize çiftçilerin halini sorduk. Günümüzün çiftçilerine gereken önem ve destek veriliyor mu?
Veriliyor. Veriliyor, her türlü destek veriliyor. Kredi veriliyor, hibe desteği veriliyor. Ne bileyim çeşitli şekillerde faizsiz veriliyor. 10 yıl vadeli 100 bin lira bilmem ne. Tam detay olarak belki bilemeyelim mi inceliğini de her türlü destek veriliyor. Çalışana her türlü destek var.
Sizce devletin çiftçiye verdiği önem daha fazla artarsa çiftçiyi ekonomiye kazandırabilir miyiz?
Tabii ki kazandırabiliriz. Çiftçinin girdiği fiyatları da düşer ve ürettiği malın fiyatı da düşer.
Sizce günümüzde çiftçilere gereken önem ve destek veriliyor mu?
Hayır efendim. Hiçbir şeye destek verilmiyor kızım. Hiçbir şeye. Tamam mı?
Peki
Yani bir kere Türkiye üretemediği müddetçe başka ülkelere köle olmak zorunda kızım. Hadi bakalım.
Sizce günümüzde çiftçilere gereken önem ve destek veriliyor mu?
Veriliyor. Alıyor. Her desteğimizi alıyor.
Mesela bahsedebilir misiniz biraz?
Biraz desteği veriyor, gübremizi veriyor, mazotumuzu veriyor, her bir şeyimizi veriyor yani. Vermez diye bir şey yok. Allah razı olsun bu hükümetimizden.
Peki günümüzdeki çiftçilerin en büyük sıkıntısı nedir?
Hiçbir sıkıntısı yok. Çalışana veriyor Allah. Çalışsınlar, her şeyi hükümetten de ummasınlar.
Ben de bir çiftçi olarak gerçekten desteklerimizi alamıyoruz. Yani kendi ülkemizde ürettiklerimizin değerinin olmadığını, hep yurt dışından getirildiğini, onun için çiftçilerin çok zor durumda olduğunu biliyorum yani. Ben de öyleyim.
Peki sizlerin en büyük sıkıntısı nedir şu zamanda?
Şu zamanda geçim sıkıntısı en önemlisi. Yani çiftçiler de öyle. Gübre, doğru dürüst gübre alamıyor. Aldılar ama hep borcuna aldılar. Şimdi bir torba un 400-500 lira oldu. Bir simit 3,5-4 lira oldu. Ekmek 2,75. Ha şimdi bugün gene internette ekmeğe zam gelmesini düşünülüyor bugün. Yani zor durumdayız ama geçecek, geçecek.
Çiftçilik bitti. Doğru şey yok.
Peki bir çiftçinin en büyük sorunu, en büyük problemi nedir?
Ekilmiyor, arazi ekilmiyor, şey olmuyor. Doğru düz buğday yok.
Bu sene temele zam üstüne zam, zam üstüne zam. Yapılacak bir şey yok. Çiftçinin işi kötü.
Peki gereken destek verildiği zaman çiftçi ekse ekonomiye bir katkısı sağlanır mı bunun?
O sağlanır öyle, o sağlanır.
Hayır, hiç verilmiyor. Hiç verilmiyor. Her şey öldü. Her yer taş oldu, bina oldu. Tarla bile kalmadı hiç.
Verirse kendi buğdayımız kendimize yeter.
Yok yok yok.
Kendi sebzemiz kendimize yeter.
Her şey pahalandı. Her şey haddinden fazla şey oldu. Hiç iyi günlerde değilik. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Cenab-ı Allah yağmuru yağdırırsa biraz çiftçinin yüzü güler. Ama hükümet güldürmüyor yüzünü, yağmur Cenab-ı Allah yüzünü güldürecek.
Yağmurla oldu.
İnşallah her şeyimiz bol olacak, bereket olacak, ağzımız tatlı, gönlümüz hoş olur inşallah.
Peki çiftçilerin en büyük sıkıntısı ne şu günümüz zamanında?
Gübre pahalı, traktör, mazot pahalı, hepsi pahalı ya. Haberlerde her akşam Fox'un haberlerini dinliyorum, dünyamdan vazgeçiyorum. Yani o kadar kötülük şey oluyor ki, karamsarlığa düşüyor ki. Ama inşallah sonumuz iyi olur.
Yazık.
Yani ümidimizi de kesmiyor.
Allah inşallah yüzlerini
Sizce günümüzde çiftçilere gereken önem ve destek sağlanıyor mu?
Kesinlikle sağlanmıyor. Sağlanamaz da. Çünkü beton yatırımı yapıyoruz. Üretime kesinlikle yatırım yapmıyoruz. Üretime yatırım yapmayınca ata tohumumuz vardı, onu bile kaybettik. Bir tohumu dahi dışarıdan alıyoruz. Mutlaka yani şimdi sonra da yapılamaz. Bütçe boş. Yani Türkiye'de çiftçilik müççilik bitti.
Verilmez mi yani? Gereken şu saatten sonra verilse
Neyine verecek, neyine verecek? 5 tane huzur hakkı veriyor bir kişiye, 5 maaş, 5 maaş veriyor, huzur hakkı veriyor. Çiftçiye mi para verecek?
yani umudunuz yok mu çiftçiden yana?
Kesinlikle, kesinlikle çiftçi müftçi, çiftçiymiş, köylüymüş, esnafmış, bunlar bitti. Bitti, bitti. Türkiye'nin ekonomisi bitti. Bitti yani. Yapacak hiçbir şey yok. Türkiye'nin tabutuna çiviyi çaktılar.
Veriliyor.
Mesela ne gibi destekler alıyorsunuz?
Yakıt veriyorlar. Ondan sonra ilaç tohum veriyorlar. Bir şeyler veriyorlar yani. Veriyorlar. Ve inkar edemeyiz yani. Biz de çiftçilikten gelmeyiz ama veriyorlar yani. İnkar etmeyelim yani. Başka?
Şöyle bir durum söz konusu. Çiftçiler diyor ki tarlalarımıza ürünlerimiz kaldı kurudu. Satamıyoruz. Satsak da karımızı elde edemiyoruz diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi biz tüketiciyiz. Onlar satıcı. Biz aldık pahalı 100 lira. Ha 100 lira bak. 30 liraya 40 liraya alıyordum bunu 100 lira.
İçinde de bir şey yok.
Ha bir şey yok içinde.
Yoğurttan başka.
Uzun lafın kısası ortalık çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı. Hadi kolay gelsin.
Çiftçilere gereken önem ve destek veriliyor mu?
Verilmiyor. Verilmiyor.
Ne gibi?
Ama ben çiftçi değilim de verilmiyor bence destek ya. Yani çok eksikleri var çiftçilerin. Sorunları var. Mazot desteğini tam alamıyor. Gübre desteğini tam alamıyor. Ondan sonra ne bileyim hayvan desteğini tam alamıyor.
Peki bu gibi destekler sağlanırsa çiftçilerin ekse tarlasını ekonomiye bir katkısı olabilir mi? Yani ekonomiye bir nebze düzeltir mi?
Çiftçinin en önemli şeyi destektir. Desteğini aldıktan sonra tarlasını da eker, her şeyini eker. Hiçbir sorunu sıkıntısı olmaz. En önemlisi yani şehrin efendisi nedir? Köylüdür. Çiftçidir, öyle değil mi? Şehrin efendisi. Köylü kazanacak, çiftçi kazanacak ki şehirli de geçinecek.
Günümüzde çiftçilere gereken önem ve destek veriliyor mu?
Verilmiyor. Biz alamıyoruz. Mazot pahalı. Aha, bu sene biz gübre ekemedik. Ekmedik gübre.
Peki size bu destekler verilirse ekonomiye bir katkısı sağlanır mı?
Sağlanır tabii. Verilirse sağlanır. Niye sağlanmasın?
Peki günümüz çiftçilerin en büyük sıkıntısı nedir? Sizin en büyük sorununuz ne mesela?
En büyük sıkıntımız ne? Bizim gübre. Mazot alamıyor. O, benzin alamıyor bu. Işık fazla geliyor.
Peki ekiyor musunuz?
Ekiyor ama aha ben ilacını atamadım, gübresini atamadım tarlalarımın. AK Parti şey yapıyorsun, istemiyorum ben.
Çiftçinin Avrupa gibi bizde öyle bir yardım veren yok kızım. Öyle bir şey yok yani. Bizde aldatmaca yani. De mazot bilmem nereye çıkmış. Aa şimdi evlerimizden arabayı alıp çıkamıyoruz dışarıya ya.
Çiftçiye gereken destek sağlanırsa ekonomiye bir katkısı olur mu çiftçilerimizin?
Vallahi kızım herkes ki şehirden, köyden şehire geldi. Geri gideyim de oraya ev yapayım dese bir evin hiçbir şey yapmadan vereceğin doğruysa söyledikleri 17 bin lira sadece özel idareye para yatıracaksın. Yani ya bundan sen nasıl ev yapacaksın? Zaten paran olmuş pul. Paranın bir değeri yok senin dünyaca.
Peki sizce şöyle bir tahmin yapılsa, çiftçiler artık ekmiyoruz denilse Türkiye'nin hali ne olur?
Zaten <laughs> bizden değil ki kızım, harbiden Ukrayna'dan yağ geliyor diyorlar. Yani sen ne yapıyorsun? Mercimek başka yerden geliyor. Her şey dışarıdan geliyor. Bizim kendi ürettiğimiz bir şey yok neredeyse. Üretsek de zaten par etmiyor. Adam tırla şeyi döktü gitti soğanı.
Bir de ne diyor bazı bizim arkadaşlar? Ya onu gelte de burada millete dağıtsaydı ya. Ya adam zaten iflas etmiş. Git de sen getir de dağıtsan öyle dağıtabiliyorsan. O mazoda bir dayanabiliyor musun? Git oradan yükle de gel.
Günümüzde çiftçiye gereken önem ve destek veriliyor mu?
Veriliyor. Önemli destek veriliyor ama çiftçi bunda bazı çiftçiler nankörlük yapıyor. Niye nankörlük yapıyor? Çiftçiye mazot desteği veriyor, gübre desteği veriyor. Desteklerin hepsini veriyor. Ben çiftçiyim mesela. Çiftçilikte süt, hayvan şeyi veriyor. Daha ne versin ki? Yani bilmiyorum, insanlar yani almış olduğu şeyi inkar ediyor şu anda. Doğru mu?
Peki şu an günümüzdeki çiftçilerin en büyük sıkıntısı nedir? Zorluk olarak çektikleri bir sıkıntı var mı?
Mazot, tohum, yani her şeyde sıkıntı var şu anda. Yani sıkıntı yok diye bir şey yok ama bunları da aşacağız inşallah. Allah'ın izniyle bunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Dış ülkelerin mesela bize vermiş olduğu bir tepki bu. Bu tepkiyi de biz inşallah aşacağız. Yani bunda sıkıntımız yok. Yine bak insanlara bak, şöyle bak. Yani hepimiz yine aynı yürüyoruz. Hiç etkilenmiyoruz yani şu anda. Doğru mu?
Peki sizce çiftçiler bilerek mi ekmiyorlar, bilerek mi tarıma yönelmiyorlar şu an?
Çiftçi şu anda kazanamıyor. Kazanamıyor. 5000 liraya tohum satıyor. 800-900 lira olmuş gübrenin torbası. Şimdi çiftçi 5000 liraya şey satacak, 5 torba gübre alacak. Adam 3 ton, 5 ton, 10 ton gübre saçan var. Nasıl satacak bu adam? Buna 30 ton buğday satacak ki bu vatandaş gübresini alıp gübresini saçacak. Ama öbür tarafta mazuda borçlanıyor. Bu sefer mazuda borçlanınca öbür taraftan ne olacak? Seneye borç. Ertesi seneye borç. Yani borcuna götürecek çiftçi bunu.
Sizce günümüzde çiftçilere gereken önem ve destek sağlanıyor mu?
Vallahi çiftçilere bu hükümet döneminde en güzel şeyler sağlanıyor da yalnız şu anda Türkiye'de değil dünyadaki ekonomik krizler dolayısıyla çiftçilerimiz biraz mağdur. Ama bunun da herhalde üstesinden gelirler.
Peki çiftçinin en büyük problemi nedir? Sıkıntısı nedir?
Akaryakıt. Çiftçinin en büyük problemi akaryakıtların düşmesi, fiyatlarının düşmesi. Başka hükümetten bir talebi yok çiftçinin.
Peki bu akaryakıt hükümetin elinde mi? Yani düşürse çiftçiye yararı olacak mı?
Dünya borsalarının elinde, hükümet ne yapsın? Dünya devletlerinde var bu ekonomik kriz. Hükümetin bir kabahati yok bu işte.
Sizce günümüzde çiftçilere gereken önem ve destek veriliyor mu?
Verilseydi ithalat yapmazdık. Baksana buğdayı ithalat yapıyoruz. Bütün ziraat iş şeylerini, gübresini var nerede ithal yapıyoruz. Verilmiyor. Destek verilmiyor.
Peki günümüz çiftçisinin en büyük sıkıntısı nedir?
Akaryakıt. Akaryakıt, gübre.